10. sorumuzla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Soruyu okuyalım. Aşağıdaki sayı doğrusunda Atanın işaretlemiş olduğu birim kesir verilmiştir. Birim kesir. Burası çok önemli arkadaşlar. Birim kesir dediğim nedir? Payı 1 olan kesirlerdir. Öyle değil mi? Yani arkadaşlar Atanın da zaten işaretlemiş olduğunu görüyorsunuz. 4'te 1'i işaretlemiş Ata. Şimdi demiş ki Bilge ve Ceyda da Atanın çizdiği bu sayı doğrusunda birim kesir işaretliyorlar. Yani bunlar da payı 1 olan kesirler işaretliyorlar. Bilge'nin işaretlediği birim kesir, Atanın işaretlediği birim kesirin sağındadır. Yani Bilge'nin kesri burada. Arkadaşlar bizler sayı doğrusunda neyi biliyoruz? Sağa doğru gittikçe sayı büyür. Öyle değil mi? Bu sebeple Bilge'nin kesrinin Atanın kesri olan 1 bölü 4'ten büyük olması lazım. Ve Bilge'nin kesrini şu şekilde yazabilirim birim kesir olduğu için. 1 bölü 4. Arkadaşlar bizler payları eşit kesirleri kıyaslarken paydası büyük olanın daha küçük olduğunu söylemiştik. O zaman bu kesrimizin 1 bölü 4'ten büyük olması için karenin 4'ten küçük olması lazım. Yani kare 6 olamaz. Kare 8 olamaz. Bu sebeple Bilge'nin kesrinin 1 bölü 2 olacağını söyleyebiliriz. Bir bütünü ne kadar çok parçaya ayırırsan elde edeceğin parça o kadar küçük olur. Ne kadar az kişiyle paylaşırsan bir pastayı elde edeceğin pasta dilimi o kadar büyük olur. Bu sebeple Bilge'nin pasta dilimi 1 bölü 6 olamaz. 1 bölü 8 olamaz. 1 bölü 2 olmalıdır. Buradan direkt olarak cevabımız çıkıyor. Şimdi Ceyda'nınki de arkadaşlar yine bunu da check etmemize fayda var. Atanın işaretlediği kesrin solundadır. Yani bu da Ceyda'nınki mi? O zaman Ceyda'nın kesri 1 bölü 4'ten küçük olmalı. Yani paydası 1 bölü 4'ten büyük olmalı. Bu da sağlıyor sevgili arkadaşlar. 11. sorumuzla devam ediyoruz. Güzel bir soru arkadaşlar. Bir markette aynı markaya ait aynı miktardaki sular tekli, ikili ya da üçlü paketler halinde satılmaktadır. Bu sulara ait satış fiyatları marketteki stok adedi verilmiştir. Stok adedi o üründen satmaya hazır kaç tane olduğu ifade eder arkadaşlar. Şimdi tekli pakette bir şişenin fiyatı 140 kuruşmuş ve 120 adet varmış arkadaşlar. İkili pakette bir paketin fiyatı, yani şu ikisine toplam 240 ödüyormuşum. Yani 120 120.
Burada neyi görüyorum? Eğer ben ikili paket alırsam bir şişe suyu daha ucuza almış olurum. Öyle değil mi? Ve toplamda 14 paket, yani 14 çarpı 2 28 su olduğunu söyleyebilirim. Üçlü paketin fiyatı 350'ymiş. Bakıyorum bu da karlı mı diye. 353'e bölersem 3'te 3 bir tanedir. 5'te 3 bir tanedir. 20'de 3. 116 kuruşluk yaklaşık fiyatı 116'dır. Kalan olduğu için bu şekilde ifade edebilirim. Yani en uygun budur değil mi? Bir şişe en uygun burada denk gelir. Bu da 350 kuruştu. Şimdi 18 paket varmış bundan. Her birinde 3 tane var. Toplam 54 şişe su var burada. Şimdi arkadaşlar diyor ki sorunun sonuna geliyoruz hemen kısmına. 114 adet 114 şişe su alan bir kişi en az ne kadar ödeme yapar? En az ödeme yapmak istiyorsam bir şişenin fiyatının en az olduğu kısımlardan öncelikli olarak almam gerekiyor. Şimdi üçlü pakette toplamda 54 su vardı arkadaşlar. Öyle değil mi? Ben 54 su alırsam kaç su daha almam gerekir diye bakıyorum. 60 su daha almam gerekir. Şimdi 54 burada aldım. 60 daha alacağım. Şimdi ikili pakette bir tanesinde iki tane var. 14 pakette toplam 28 olduğunu söyledim. Toplam 82 aldım arkadaşlar. Öyle değil mi? 82 şişe aldım. Kaç tane daha almam lazım? 82'ye 18 ekledim. 100. 18'e 14 ekledim. 32 tane de buradan alması gerekiyor ki 114 şişeyi en makul şekilde tamamlasın. Şimdi şu sayılar bizi yanıltmasın. Sadece ne kadar alacağımızı gösterdik. Şimdi burada 18 paket alıyor. Bir paket 350 ise 18 paket 35 ile 18'in çarpımında 1 0 eklenmesidir arkadaşlar. 8 kere 5 40, elde var 4. 8 kere 3 24, 4 elde 28. Bir sayıyı 1 ile çarpmak sayıda herhangi bir değişiklik yaratmaz. 13'ün 3'ü elde var 1. 3 3 daha 6. Bir 0 ekleyeceğim dedim. O zaman üçlü paketlere 6300 kuruş ödedim. Şimdi burayı bulduk. Şimdi 14 tane ikili paket alacak. Bir tanesi 240 kuruş. 240 ile 14'ün çarpımını bulmak için 24 ile 14'ü çarpıp 1 0 ekleyebilirim. 24'ün 4 katı 96, 24'ün 1 katı 24. Toplayacak olursam 6, 13'ün 3'ü elde var 1, 2, 1 daha 3. Bir 0 eklersem 3360 da bu sular için ödeyecek. Son olarak tekli paketlerden kaç tane alacağını söyledim. 32 tane alırsa toplam sayıyı sağlamış olacak. Bir tanesi 140 kuruşsa 14'te 32'yi çarpıp bir sıfır eklersem tekli paketlere de ne kadar para ödeyeceğini bulmuş olacağım. 14'ün 2 katı 28, 14'ün 3 katı 42. Toplayacak olursam 8, 4, 4. 4480 kuruş da bunlara ödeyecek arkadaşlar. Bu sayıları toplayacak olursam toplam en az ne kadar ödemesi gerektiğini bulurum. Şimdi birler basamağı zaten 0, 0, 6, 6, 8 daha 14'ün 4'ü elde var 1, 4, 3 daha 7, 4 daha 11'in 1'i elde var 1, 7, 3 daha 10, 4 daha 14, 1140 TL ödememiz gerekir sevgili arkadaşlarım. Bu sebeple cevabımız B. Güzel bir soruydu. Sıklıkla karşımıza çıkan bir soru tipi. O yüzden dikkatli olmamız gerekir. 12. sorumuza devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Yukarıdaki her bir hücre 8 basamaklı bir doğal sayının basamaklarını temsil etmektedir. Bu sayının bölüklerinde bulunan sayılarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Şimdi öncelikle şu bölüklerini bir ayıralım, karışmasın. Birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü. Şimdi binler bölüğü ile ilgili şunu söylemiş. En küçük 3 basamaklı doğal sayıdır. Bizim 3 basamaklı sayılarımız 100'den başlar. Herhangi bir rakamları farklı tarzda bir ifade kullanmadığı için en küçük sayımız zaten 3 basamaklı 100'dür. 100'den daha küçük bir 3 basamaklı sayı yoktur. Doğal sayılarda tabii ki. Milyonlar bölüğü. Rakamları farklı olan iki basamaklı en küçük çift doğal sayılar. İki basamaklı sayılarımız neyle başlıyor? 10 ile başlıyor. Onun rakamları 1 ve 0 değil mi? Birbirinden farklı mı? Farklı. 0 çift bir rakam değil mi? Evet. O zaman milyonlar bölüğü 10'muş. Yani nasıl bir sayımız var arkadaşlar? 10 milyon 100 bin. Ve son olarak birler bölüğüne bakıyorum. En büyük rakam bu. Bizim en büyük rakamımız 0 ile 9 arasındadır arkadaşlar. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En büyük rakamımız hangisi? 9. Ben 9'u 0, 0, 9 şeklinde yazarım. Bana neyi soruyor diye bakıyorum. Oluşturulacak 8 basamaklı sayının kaç basamağında basamak değerleri eşit olan rakam vardır diyor arkadaşlar. Bizler şunu biliyoruz.
Sıfırın basamak değeri her yerde aynıdır. Çünkü basamak değerini biz nasıl buluyorduk? Sayı ile, rakam ile basamak ismini çarparak buluyorduk. Sıfırla bir sayının çarpımı sıfır olduğundan dolayı basamak değeri her yerde aynıdır. 2, 4, 5 tane sıfır var. O zaman basamak değeri birbirine eşit olan 5 rakamımız var. Birin arkadaşlar sadece birler basamağında sayı değeriyle basamak değeri eşittir. Bu arada birler basamağındaki herhangi bir sayının sayı değeriyle basamak değeri birbirine eşittir. Bunu da hatırlatmak. 13. sorumuzla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. 1'den 9'a kadar olan rakamların yazılı olduğu toplar 1 ve 2. kutunun içine atılıyor arkadaşlar. Hilal birinci kutunun içinden rastgele 4 top alıyor ve şu bilgileri veriyor. İki topun üzerindeki rakamların çarpımı 5'tir. Arkadaşlar 5, 1 ile 5'in çarpımıdır. 5, 2'ye tam bölünmez, çift olmadığı için 2 ile herhangi bir sayının çarpımı değildir. 5, 3'e de bölünmez, 4'e de bölünmez. Bu sebeple mecburen bu iki topun 1 ve 5 olması lazım. Hilal o zaman 1 ve 5'i kesinlikle seçmiş. Diğer iki topun üzerindeki rakamların çarpımı 8'dir demiş. Bizler her sayının 1 ile kendisinin çarpımına eşit olduğunu biliyoruz. Fakat 1 numaralı top alındı. O zaman 8'i bu şekilde seçelim arkadaşlar. 8, 2'nin 4 katıdır. 8, 3'ün katı değildir. 4'ün 2 katıdır. Yine aynı şey zaten. 8, 5'in katı değildir. 6'nın katı değildir. 7'nin katı değildir. 8'in 1 katıdır. O zaman mecburen 2 ve 4 toplarını da alması gerekir Hilal'in arkadaşlar. Şimdi Hilal'in kolisinde kalan toplar nelerdir? 3, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi geldik Emine'nin sayısına, Emine'nin çektiği toplara. İki topun üzerindeki rakamların çarpımı 10'dur. Şimdi 10 da arkadaşlar yine diğer sayılar gibi 1 ile kendisinin çarpımına eşittir. Fakat burada böyle bir seçenek yok ki. 10 numaralı top yok. Bakın buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer türlü ne oluyor diye soruyoruz. Şimdi 10, 2 ile 5'in çarpımıdır arkadaşlar. 2 ve 5 toplarını seçebilir Emine. Onun haricinde 10, 3'e bölünmez, 4'e bölünmez, 5 ile 2'nin çarpımıdır. Aynı şey zaten. O zaman mecburen Emine 2 ve 5 toplarını almış diyebiliriz. Şimdi geliyorum diğer seçeneğe. Diğer iki topun üzerindeki rakamların çarpımı 6'dır demiş. Şimdi 6 da benzer şekilde 1 ile 6'nın çarpımına ve 2 ile 3'ün çarpımına eşittir. Arkadaşlar ben iki topunu kullandıysam iki topunu bir daha kullanamam. O zaman mecburen 6 içinde 1 ile 6'yı seçmem gerekecek. Burada kalan toplarım nelerdir? 3, 4, 7, 8, 9. Şimdi diyor ki Birinci kutuda kalan topların üzerinde yazan rakamlarla oluşturulabilecek en büyük doğal sayı. Bunlarla oluşturabileceğim en büyük doğal sayı soruyor. En büyük sayıda en büyük rakamı sola koyardım. 9, 8, 7, 6, 3. 98.763. Şimdi ikinci kutuda kalan topların üzerinde yazan rakamlarla oluşturulabilecek en küçük sayıyı soruyor. En küçükte de en küçüğü sola koyardım. Yani zaten küçükten büyüğe dizdim. Bu şekilde. Bu ikisinin farkını soruyor. Yani 98.763'ten 34.789'u çıkarmamı istiyor. 3'ten 9 çıkmaz. Bir onluk aldım. 13'ten 9 çıktı. 4. Burada 5 kaldı. 5'ten 8 çıkmaz. 15'ten 8 çıktı. 7 kaldı. Burada 6 kaldı. 6'dan 7 çıkmaz. Bir onluk aldım. 16'dan 7 çıktı. 9 kaldı. Burada 7 kaldı. 7'den 4 çıktı. 3. Burada da 9'dan 3 çıkarsa 63.974 olarak cevabı B buluyoruz sevgili arkadaşlar. Güzel bir soruydu. 14. sorumuza geçiyorum. 14 ve 15. Şimdi yukarıdaki çarpma işlemini yapacak olan Emir yanlışlıkla 390 sayısındaki 9 rakamını 4 olarak almıştır. Gerçek sonuçtan ne kadar az bir sonuç elde eder diye soruyor. Şimdi burada tabii ki önce bu işlemin sonucunu bulup daha sonra 9 yerine 4 yazarak o işlemin de sonucunu bulup aradaki farka bakabiliriz. Fakat bizler hatırlayacak olursak bir basamakta sayının değişimi sayının değerinde değişimle basamak değeri kadar basamak değeri çarpımı kadar değişim yapar demiştim. Şimdi burası 9'muş, 4 olmuş. 5 azalmış değil mi? Hangi basamak? Onlar basamağı. 5 çarpı 10 50 azalacak. Zaten azalacağını biliyoruz. Şimdi bu sayı 50 azaldı. O zaman bu işlemin değeri 50 ile 35'in çarpımı kadar azalacak arkadaşlar. O da 1750 yapıyor sevgili arkadaşlar. Bakın. Normalde şu işlemin sonucunu bul. Sonra 340 ile 35'in çarpımının sonucunu bul. Bayağı bir vaktimiz alır. Fakat bunu bildiğimizde hızlıca çözebiliriz. Şimdi 15. soruya bakıyorum. Yukarıda bir işlemin zihinden yapılış aşamaları verilmiştir. Buna göre bu işlem hangisidir diye soruyor. 4'e bölüp 100 ile çarpmış arkadaşlar. Şimdi bizler zihinden işlemleri hatırlayacak olursak 25 neydi arkadaşlar? 100'ün 4'e bölümüydü. Öyle değil mi? Ben şunu demiş miydim? Bir sayıyı 100 ile çarpıp 4'e bölersem veya 4'e bölüp 100 ile çarparsam o sayının 25 katını olmuş olurum. Şimdi örnek vereyim hemen. 2'nin 25 katının 50 olduğunu biliyorum. Şimdi 2'yi 100 ile çarpayım. 200 mü?
200'ü 4'e bölersem yine 50 sonucunu elde ederim. O zaman burada da 144'ü 4'e bölüp 100 ile çarptığımdan dolayı 144'ün 25 katını aldığını söyleyebiliyorum sevgili arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.